Unutma bunu evlat.
Ne dengesiymiş bu?
Siyah ve beyaz mesela. Yani benim seçtiğimi sen seçmiş olsaydın şimdi aynı durumda sen olacaktın. Sen bilekliği yeni kullanmaya başladın. Bense yıllardır gizemini çözmeye çalışıyorum. Beni yok etmesini engellemek için soğurucular icat ettim. Eğer o soğurucuyu icat etmemiş olsaydım şimdi hayatta olabilir miydin? Bunu bir düşün. Bu kapı iyi ve kötünün, aydınlık ve karanlığın kesiştiği yer Yiğit Efe. Burada bana saldıran herkesin hayatını kurtarmaya çalışıyorum ve sen bana engel olarak kötü bir şey yapmaya çalışıyorsun. Tesadüfen de olsa yapmak için seçildiğimiz şeyi yapacağız Yiğit Efe. Ben karanlığın içinde açan beyaz bir çiçeğim. Tıpkı kapının üstünde yazdığı gibi.
Tıpkı aydınlığın içinde açan siyah çiçek gibi.
Şimdi anladın mı?
Evet.